Lefkara'da neler var, hangi motifler, hangi işlemeler var, tek tek bunları sizlerle anlatarak uygulamalı olarak göstereceğim. Bu elimde görmüş olduğunuz örtü kırk beşe doksan bir runner, bitmiş hali, kenarının simbisi, kemerli simbisi ile birlikte kırk beşe doksan santim. Biz bu kadar büyük bir örtüyü yapmayacağız. İlk dersimde anlattığım gaco'dan başladığım, şurada görmüş olduğunuz küçük küçük kutucukların ismi gaco'dur. İlk dersimde onları size vermiştim. Ön taraftan bakıldığında kutu şeklinde, arkasını çevirip baktığımızda çapraz, yani çarpı şeklinde olan işlemenin ismi gaco'dur. Bunu yaparken de tekrar ediyorum, biz lefkara nakışında asla düğüm kullanmadığımız için ipi teknikli, teknik hareketlerle güzelce içine saklıyoruz. Kasnağımızı, kumaşımızı gerdik. Sıkılıyorum. Kasnak ne kadar gergin olursa işimiz o kadar düzgün çıkacaktır. Şimdi kenarına sınırladığımız, çemberine oluşturduğumuz gacodan sonra yapmam gereken bir iş var. O da Venedik ajuru. Venedik ajuru için kullanmam gereken sayılar on ikiye on iki. Bu sekize sekiz de olabilir ama ben bugün size on ikiye on ikiyi anlatacağım. O da yaklaşık üç gaco ip demektir. Bizim her gacomuzda dört ip bulunuyor. Evet, buradan on iki sayımı kestim. Tekrar size şöyle isterseniz uygulamalı olarak göstereyim. Buradan da yatayına ve dikeyine iplerimi kesiyorum. Normalde hiçbir zaman lefkara nakışında önce işlenip sonra kesilmez. Hardanger'den lefkara nakışını ayıran özellik önce kesilip sonra işlenmesidir. Fakat kenarlarda atmayı engellemek için önce sabitliyoruz, sonra ipimizi çekme işlemini yapıyorum. Yavaş yavaş tifsitmeden iplerimi karşıya doğru çekeceğim. Kartopu yapmadan önce köşelerden, ortalardan ayaklarını atıyorum ve son ayağı olan köşeye geldim.
Evet, son ayağıma geldim. İki ileri, bir geri gidiyorum. Alttan iki bacak geliyor, bir bacak geri gidiyorum. İğnem iki bacak ileride, bir bacak geride. Venedik ajurunun köşelerine istersek kar topu, istersek başka modellerde koyabiliriz. Evet, daha fazla doldurmayacağım. Benim için yeterlidir bu. Şık bir görüntü oluştu. Venedik ajurunu yapmadan önce sağ tarafına yapmış olduğum gacoların aynısını sol tarafına da işleyeceğim.